Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iktidara geldiklerinde mülakat sistemini kaldıracaklarını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, K P S S'den yüksek puan alan ancak mülakattan elenen gençlerle bir araya geldi.
Bizim evlatlarımız. Yani Türkiye'nin bugünü ve geleceği.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleştirilen basın açıklamasına K P S S'den yüksek puan aldığı halde mülakattan düşük not aldığını iddia eden dört gençle çıkan Kılıçdaroğlu, "Evlatlarımız Türkiye'nin bugünü ve geleceği, onlara özür borcumuz var. Adaletin olmadığı yerde huzur, bereket olur mu? Bu çocukların hayatını çalmak kimin hakkı? seksen dört milyonun buna itiraz etmesi lazım" dedi. Bu evlatlarımızın hakkını, hukukunu korumak benim boynumun borcudur. Her türlü hukuki desteği vereceğiz diyen Kılıçdaroğlu, milletime açık ve net söz veriyorum. İktidar olduğumuzda bu mülakat belasını kaldıracağım dedi.
Yani Türkiye'nin bugünü ve geleceği. Onlara özür borcumuz var. Adaletin olmadığı bir yerde huzur olur mu? Adaletin olmadığı bir yerde bereket olur mu? Bu çocukların hayatını çalmak kimin hakkıdır? seksen dört milyonun da itiraz etmesi lazım. Yazıktır, günahtır. Babaların, annelerin çocuklarını, evlatlarını nasıl yetiştirdiklerini, hangi fedakarlıklara katlandığını herhalde hepimiz biliriz. Daha önce bu konuda benzer olaylar çıktığında olay Danıştay'a yansıdı. Danıştay'ın verdiği bir karar var. Mülakatta artı üç, eksi üç puan verebilirsiniz diyor. Bir puan aralığı belirliyor. Aldığı puanla, yazılıda aldığı, K P S S'de aldığı puanla mülakatta verilecek puan aralığını belirliyor. Yani Danıştay kararına uymuyorlar. Bu evlatlarımızın hakkını, hukukunu korumak benim boynumun borcudur. Her türlü hukuki desteği vereceğiz. Milletime açık ve net söz veriyorum. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda bu mülakat belasını kaldıracağız.